Ben Abdullah Infaz. Burası Başaran. Stüdyo Kafkas 2015. Söylediğin yalanlarla şimdi beni dağıttın. Söylemiştim sana gözlerime bakma sen diye. Dinlemedin sen beni, aşık ettin kendine. Şimdilerde gözlerine hapsettin sen beni niye? Ben bu sefer de karaladım yalan bu dünyayı. Karaladım geçmişimi, karaladım seni de. Geçmişimden hiçbir anı kalmayacak sevgilim. Geçmişimden hiçbir anı kalmayacak sevgilim. Senin yalanların beni benden almıştı. Senin yalan dolanların hayatımı kararttı. Hatırladığımda seni dumanlara sarılmıştım. Fotoğrafına bakıp ben de şu an ağladım. Seni hatırlamak istemiyorum, git başımdan. Şimdilerde geçmişine geleceğine söven bir adam. Hani sen yalanlarınla beni dağıtmıştın ya. Şimdi de gözlerim kan dolu bir çınar gibi. Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Ben Abdullah Infaz. Burası Başaran. Herkese selamlar. Sustum ben seni dinlerken, uyudum ben fotoğrafını ağlarken. Sessiz sessiz yazan bir adam. Kes sesini şimdi, git buralardan da.